Merhaba arkadaşlar. Bugün The Amazing obisinden kaçmaya çalışacağız. Elması alıp bu bankadan kaçacağız. İnşallah şu lazerlere değmezsek. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Like atmazsanız ben bu parkuru geçemem. Zaten parkurun noob olduğumu biliyorsunuzdur. Hadi gelin arkadaşlar. Bak şu benim abim. Şu da abimin kankı. Hadi bakalım. Geçtim. Olamaz, abim ölmüş. Yine öldü bu. Bekliyorum şimdi onları. Arkadaşlar ben bu oyunu kaç kere oynadım biliyor musun? 2 kez. 2 kez oynadım. 2 kez bitirdim. Abim 3 kez bitirdi. Ben 2 kez bitirdim. Oyun az. Hem. Abi dursana abi dur abi dur. Abi dur, tamam. Her yer kapalı öğrenmez yine. Her zaman kapanmasa da olmuyor ya şu. Bunlar da beni hiç beklemiyor. Özellikle olarak Roblox emirci. Sanki emir satıyor. Aa, ölmüş. Oh, iyi oldu. Hadi başla. Koş. Öldüm, heyecanlandım, olamaz. Ayaz vurur yine donat popolar. Arkadaşlar bunlar hiç konuşmuyor.
Ben de böyle kapıda, aha bak abla çiçeği şurada büyük kocaman çiçeği.
Aha. Bir sefer yapacağım. Yaptık. Yaptım. Ölmedim. Ölmedim. Yuppi. Arkadaşlar bunu ben bilerek yaptım. Komiklik olsun diye.
Burası bayağı o bina çok.
Geldim.
Oh tamam. Açıldı kapı. Tamam. Arkadaşlar yine söylüyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi koş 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 koş. Video durmadan hemen bu parkuru bitirmemiz gerek. Karşıya geçelim. Şu parkuru da yapalım hadi bak bitirelim. Etrafı sular dolmadı. Ana. Ne oldu? Aha, her yer patlıyor. Her yer patlıyor. Her yer patladı. Az kalmış sona. Yuppay. Yukarı çıkın arabalar. Aa, bu arabalar yukarı çıktı. Beni dinledi.
Vallahi hiç Tuba'ya yakışmıyor.
Video. Çekil. Çekilin yoldan.
Telefonda yapıyorlar.
Çekilmeyen ölür.
Ha, telefonda bazıları da kınayla yapıyor.
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Camdan girdim.
Yüzlerine böyle.
Kapıdan girmeyi düşünmüyor muydum?
Ha, böyle kürdanla şey yapın.
Ona da moda.
Ha, Zeynep yenge diyor modaya girmiş Allah diyor, modaya girdi bir.
Elimizde lazer silahı mı var bizim?
<laughs> Modaya girmiş.
O camı kim açtı?
Fatma yenge aldı Fatma yenge böyle yaptı.
Ben mi açtım?
Böyle.
Abim dedi beni bekleyin.
Telefonla şey yaptı, böyle yaptı. Aynen yaptı.
Aha, Roblox Emirci ölmüş.
Beğenmedi.
Oh iyi oldu. Oh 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 canıma dedi.
Beğenmedi.
Oh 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 canıma dedi.
Fatma'nın da sanki yüzünde biraz var, değil mi?
Bilmiyorum ki. Belki vardır.
Bekleyelim.
Fatma, Murat gitmiş pek keyfi yoktu.
Acıyı dövelim. <laughs> Dövelim dedim, bekleyelim dedim.
Hele bir Murat gelsin keyfi yerinde olar.
Hadi gelin gelin. Gidiyoruz. Ha, şılas suya. Ha, şılas. Bura ne? Aa, buralar. Kolay. Arkadaşlar oyun kastı. Hile yaptım. Aha, örümcek adam. Arkadaşlar ben televizyondan örümcek adamı izliyorum. Sinemaya gitmedim.
Eyvallah.
Aha geliyor. Abi Şuku geldi. Abi Şuku. Roblox Emirci bizi beklemiyor. Ben herkesi bekliyorum. Şu Berat'ın kankası var ya benim abi.
<gasps> La burada çek. La beni beklememişler. Gitmiş bunlar. Zıkkım zıkkım. Gittiler. Lan neredeniz? Neredesiniz? Geliyorum sizi cezalandıracağım. Sizi bir daha videoma almayacağım. Bunlar beni beklemeden gittiler ki.
Dur babamın şarkı. Yarın
Oha oradalar.
Cumartesi.
Beni bekleyin.
Ben Değil mi? Şu kıyafeti giymiş var.
Kıyafetimi giydim.
Oh. Güzel
Hep böyle lübülü lübülü ley diyorlardı bunlar.
Çok güzel olmuş.
Hebele lübülü lübülü ley. Hebele hebele hübülü ley. Hebele lübülü. Dalga geçiyorum. Şimdi beni yakalamasınlar. Aha. Abi şimdi geliyor. Gel baktım ona. Asansöre bindim gittim. Az kalsın lütfen, az kalmış olsun.
Daha
Bakayım.
Hı.
Atla. Atladım. Atladım. Geçtim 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 geçtim. Olamaz. Öldüm. <laughs> Öldüm. Öldüm. Ölmez olsaydım keşke. Ömürsüz. Ömürsüz. Ölümsüz diyeceğime ömürsüz dedim. Atladım. Elbisem nerede benim? Ben elbise giymemiş miydim? Şimdi ben hapse kayacağım. Acaba ne zaman bitecek? Az da hani bu oyun. Hani bu oyun az? Aha geldiler.
Öldüm lan. Öldüm. Öldüm cıkkım cıkkım civara. Civir vir vir vora. Üstü üstü. Şarkı söylüyorum bu. Neden hep ben oluyorum da bunlar ölmüyor? Küstüm. Küstüm. Küstüm, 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 küstüm. Daha video çekmeyeceğim. Kanalımı geriden bırakıyorum ya ben.
Bunlar yine beni beklemeden gitmişler bir yere. Atlayayım şuradan. O kart. Ben beklemiyorum. Acaba burası son yer miydi? Beni beklemiyor bunlar. Bir daha ben bunlarda video çekersem. Ben bunlara bir daha video çekmiyorum. Bunlar beni beklemedi. Ana yakında kendi ellerimle ölecektim az kalsın. Aa, Robux demirci ölmüş. Elması aldı. Lan elması niye aldım? Bizi beklemeden kaçtı bu. Bu. Ben gidiyorum. Bunu bekleyene kadar şey olacak.
Çocuk orada bekliyor.
Arkadaşlar patlıyor.
Senin bakın.
Arkadaşlar patladım. Aa, bomba bana doğru gelmemiş ki.
Çocuk.
Ah!
Okey.
Mafya beni göremezsin değil mi? Görmedin. Görmedin. Kaçıyorum. Helikopter, helikopter, kopter. Dün dün dün. Dün. Oh! Arkadaşlar video bu kadardı. Sona kadar geldim. Ama renkli renkli. Siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Bir dahaki video için 500 like gelsin la. Lütfen. Ya da 100 like. 100 like gelsin oğlum. Ha, 100 like gelsin. Arkadaş. Hadi bakalım. Yarın bak şunu çekeceğim. Hatta hazırlık yapmak için şöyle üstüne basayım. Bu da inşallah azdır ya. Arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın.